Hepinize merhaba. Emeklilikte yaşa takılanlara günler kala bu sefer de borçlanmalar için dikkatinizi bir konuya çekmek istiyorum. Şu anda askerlik, doğum, avukat stajı ya da doktora yaptığınız süreleri ya da tıpta uzmanlıkta geçen süreleri borçlanarak hem prim gün sayınızı hem de emekli aylığınızı arttırmak istiyorsunuz. Bu da doğru bir karar. Fakat kanunda şöyle bir madde var. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun çatısı altında biliyorsunuz 1479 sayılı bir Bağkur Kanunu var. Özellikle 1 Ekim 2008'den önce ilk defa sigortalı olanların yaptıkları işlemlerde eğer hayatlarının bir döneminde Bağkurlu olmayı gerektirecek bir faaliyette bulundularsa bu kanun kapsamında borçlanmamaya dikkat etmeleri gerekiyor. Daha net bir şey söylemek gerekirse, eğer şu anda borçlanma yapıyorsanız, EYT kapsamında emeklilik hayallerini kurarken borçlanma ile eksik günlerimi tamamlamaya karar veriyorsanız ve son statünüz, şu anki son statünüz Bağkur'sa 2008 öncesi süreleri satın alırken ödediğiniz rakamlar emeklilik maaşı hesabında gün sayınızı arttırıyor. Fakat prime esas kazançlar emeklilik hesabınızda değerlendirilmiyor. Bunun da sebebi şu, 1479 sayılı kanunun 51. maddesinde 2008'den önceki günlerinizin SSK olsun, emekli sandığı olsun, prime esas kazançları hesaplanırken basamak intibakının yapılmasına dair bir hüküm var, açıklama var. Fakat borçlanmalarda basamak intibakının yapılacağını ifade etmiyor kanun maddesi. Yani 2008'den önceki süreleri borçlandığınızda size o sürelerin ödediğiniz rakamlar üzerinden bir katkı sağlamıyor. Sadece gün sayınızı arttırıyor. Biliyorsunuz emekli aylık hesabında borçlanmalar yaptığımızda, yaptığımız borçlanmalarla prim gün sayımızı arttırdığımızda emekli aylığımıza katkı sağlıyor. Fakat bizim için önemli olan ödediğimiz borçlanma tutarı üzerinden prime esas kazancın da eklenmesi ve emekli aylığımıza katkı koyması. Şu anda son statüsü Bağkur'da olanlar borçlanma yaparken lütfen son statünüzü SSK olacak hale getirin. Kendi iş yeriniz durabilir. 2011'den sonra 6111 sayılı kanunla kendi iş yeri dururken başka bir yerde sigortalı olunabiliyor. Burada en pratik yol sigortalıyken borçlanma yapmak. İş yeriniz yine dursun, şirket ortaklığınız yine dursun. Lütfen bir hafta 10 günlük bir çalışma yapın. Fiili bir çalışma olsun bu. Girin bir yerde bir hafta 10 gün çalışın ve bu arada borçlanma başvurusunda bulunun. Ve borçlanmalarınız bu durumda son statünüz SSK olarak gözükeceği için SSK'ya sayılacak. Ondan sonra borçlanma tutarını ödeyin ki emekli aylığınıza bir katkı sağlasın. Özellikle bunu 2008 öncesi süreleri borçlanmak isteyen ve emekli aylığına katkı koymak isteyen son statüsü Bağkurlu olanlar için söylüyorum.
Bunları yaparken de her zaman ısrar ediyorum. Bir danışmanlık almadan hareket etmeyin. Özellikle bu danışmanlığı öncelikle Bağkurlular, sonra SSK'lar, en son emekli sandığı mensupları almalı. Çünkü onların aşağı yukarı kurumlarında emeklilik işlemleri biliniyor ve belli durumları. Fakat Bağkurlar bu konuda gerçekten üvey evlat. Mutlaka danışmanlık alarak özellikle EYT'nin çıkmasına şurada günler kala emekliliğinizi planlamanızı öneriyorum. Bana ulaşmak isterseniz www.dilekete.com'dan ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.